Hadi.
Nihayet benim payıma düşen çiçekler de geliyor ha? Bu servisi çiçekçi kızın ta kendisinden almak da bir ayrıcalık yani.
Senin için özel seçtim.
Aa, dikenlerini de ayıklamamışsın galiba.
Gülü seven dikenine katlanır.
Programımıza göz atıyordum da... Solfej çalışmalarına ek olarak düşünüyordum. Aa, lütfen oraya koyma. Piyano çizilmesin.
Çizmeyiz biz de.
Enstrüman çalışması eklemeyi düşünüyorum. Senin ritim Ne yapıyorsun? Tuşlar!
Ay.
Su! Bez getir, bez! Bez! Tuşlar!
Al.
Hay Allah'ım.
Sen tuşlara bak, tuşlar diyordun. Ay. Hepsi çiçeklerin suçu. Öldürmediğime dua etsin.
Sizin için yapabileceğim bir şey var mı efendim?